Diyoruz da başkan olursanız bundan sonra, yani çok az zamanımız kaldı. Başkan seçilirseniz Beşiktaş adına neler yapacaksınız? Neler vaat ediyorsunuz?
Şimdi bir sürü projelerimiz var. Rüzgarsağnak.com sitesinden yayınlıyorum bunları. Ben çünkü farklı bir yol takip ediyorum. Bir sene önceden açıkladım adaylığımı, yani seçime bir sene kala açıkladım. Tek tek listemde kimler olacağını, özgeçmişlerini açıklıyorum. Şu ana kadar ben hariç 5 üyeyi açıkladım bile.
Kimler var? Onlar isimlerini alayım.
Öncelikle ilk kadın üye adayımı açıkladım. O bence çok önemli. Çünkü futbolun çok fazlaca erkekleşen bir ortam olduğunu ve buna yani muhakkak kadınların da bu işin içinde olması gerektiğine inanan bir insanım. Ayrıca da Beşiktaş Atatürk'ün kulübüdür. Bu sayıyı şimdilik bir üye açıkladım. Sedef Işıksel. Fakat ikiye muhakkak çıkartma arzum var. Hala bunun arayışı içindeyim.
Başka adaylar?
Profesör Nuri Akay var. Bu Beşiktaş Koleji ve Üniversitesi ile alakalı projeleri yönetecek olan çok değerli bir bilim adamı. Çok büyük uluslararası şirketlerde 10 sene 20 sene deneyimli. İşte Boğaziçi Üniversitesi, İTÜ, ODTÜ, MIT, Harvard gibi okullar bitirmiş profilleri tercih ediyorum. Çünkü işte Temuçin Tüzecen var, Mehmet Serkan Ergin var, Nurullah Öztürk var. Hepsi Beşiktaş'ın bir şu anki sorunuyla alakalı bir çarenin bilgisine sahip. Şimdi UEFA kurallarını biliyorsunuz. Artık yöneticiler cebinden içeri para veremiyorlar. Dolayısıyla evet, sorumluluk almanız, imza atmanız lazım şeylere, kredilere. O sorumluluğu yükleneceğiz. Yani ona yapacak bir şey yok. Herkes bu taahhütün altına girecek kendi maddi varlığıyla. Yani 16 kişi olduğu zaman işte 25-30 milyon dolarlık bir o şekilde bir kredibilite yaratacağız. Ama 1 milyar 200 milyonluk bir borç içinde bu okyanusta bir kova su.
Şu günkü kurda nereden baksan 400 milyon dolar.
Aynen öyle. Şimdi bu artık zaten UEFA'da yasakladığı için öncelikle kulüp yönetim kurulu felsefesinin %100 değişmesi lazım. Yani eskiden işte daha böyle müteahhit ağırlıklı, işte biraz para vermesi beklenen, işte para verince orada görünecek böyle bir alışveriş vardı.